Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda eski cihazlar hala günümüzde alınır mı? Eski cihazlardan kastım çok çok eski cihazlar değil. Bir nesil, iki nesil, bazıları da üç nesil önceki cihazlar. Peki bu telefonlar alınır mı, alınmaz mı? Fiyatlarına rağmen tercih edilir mi? Ve onların yerine hangi telefonlar alınır? Bu videoda bunları konuşacağız. Belki sizin telefonunuz da bu listenin arasında olabilir. Bakalım sizin telefonunuz hala alınır mı? Bunu konuşalım. Şimdi gelin Redmi Note 8'de başlayalım. Bir ara baktığımız zaman şu an grafiğini 3000 TL bantlarında dolaşıyormuş fakat şu an 5000 TL bantlarına kadar çıkmış. 5000 TL bantlarında Redmi Note 8'i almak kesinlikle mantıksız. Bunun yerine biraz daha fazla para verip Redmi Note 11 tercih edilebilir. Fakat Redmi Note 11 yerine de burada Tecno Camon 18P var. 5500 TL bantlarında o telefonu da kesinlikle ve kesinlikle tercih edebilirsiniz. Bu telefondan biraz daha gelişmiş özelliklerle birlikte geliyor. Ama Redmi Note 8'in fiyatı 4000 TL'nin altlarına düşerse tekrardan alabilirsiniz. Redmi Note 8 Pro bulunuyor. Redmi Note 8 Pro'yu neden koydum? Şimdi fiyatına baktığımız zaman sıfır olarak 6000 TL'ye satılıyor. Evet, özellikleri biraz gereksiz eski. Yani çok çok iyi bir telefon değil ama performans kısmında gerçekten fiyat performans telefonu olduğunu söyleyebilirim. Peki bu telefon alınır mı? Eğer ki bu telefonu alacaksınız ikinci el kısmında alın. Sıfır kesinlikle almayın. Daha deminden önerdiğim gibi Tecno Camon 18P'yi yine burada tercih edebilirsiniz. Performans olarak da aynı. Ayrıca 120 Hz ekran yenileme hızı desteği bulunuyor Tecno Camon 18P'de. Daha demin dediğim gibi ikinci el kısmında 2-3 bin TL bu telefonu düşürürseniz Redmi Note 8 Pro'yu da burada tercih edebilirsiniz. Çünkü özelliklerine baktığımız zaman geride geliyor ve çok çok güzel destekleri de bulunmuyor. Diğer bir telefonumuz iPhone 11. Şimdi iPhone 11 bana göre alınmaz. Yani doğru söylemek gerekirse alınmaz. Neden? Çünkü hani ekran kısmında gerçekten rezalet bir telefon. Diğer kısımlarda ise kamera kısmında çok çok iyi olması da yine başarılı. İşlemci kısmında kesinlikle iyi ve artı olarak 5G desteği bulunmuyor. iPhone XR'ın keşke 12.000 13.000 TL bantlarında olmasını isterdim ama iPhone XR'da hala aynı fiyatlarda. Yani fiyatı da düşmüyor. Burada iPhone 11 şu şekilde tercih edilebilir. Eğer gerçekten Apple kullanan birisiyseniz, Apple bir telefon kullanmak istiyorsanız iPhone 11 anca o şekilde seçilebilir. iPhone 12'nin fiyatına baktığımız zaman 22-23.000 TL. iPhone 13'e geçtiğimiz zaman 26.000 TL. iPhone 14 zaten gereksiz, sadece kamera kısmında biraz daha iyi ama hani 30.000 TL bantlarında. Şu an baktığınızda en alınabilecek iPhone maalesef ki iPhone 11. SE modelleri de eğer ki hoşunuza gidiyorsa onlar da tercih edilebilir fakat ama ben olsam SE modellerine fazla bulaşmazdım. Diğer bir telefonumuz Redmi Note 10 Pro. Tercih edilir mi? Şu an 7500-7000 TL arasında değişen bir fiyatı bulunuyor. Bana göre dış tasarım kısmında sadece Redmi Note 11 Pro'dan biraz daha iyi. Yani Redmi Note 10 Pro'da tercih edilebilir ama güncelleme desteğini Redmi Note 11 Pro alırken Redmi Note 10 Pro almayacaktır. Zaten güncellemeler geldiği zaman da telefonu biraz hıyara çeviriyorlar. O yüzden dolayı bence buna fazla takılmayın. Ama tek eksiği bana göre dış tasarım. Onun dışında Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 11 Pro'nun bence biraz daha önüne geçebilir. Hatta fiyatı 7000 TL bantlarında falan kalırsa kesinlikle Redmi Note 10 Pro'yu tercih edebilirsiniz. Peki neden Redmi Note 10 Pro'yu tercih edin diyorum? Ya bir eksiği daha var, ondan da bahsedeceğim. Fakat bu fazla sizi Üzmüyor. Şimdi işlemci kısmında biraz daha iyi Redmi Note 10 Pro, hem de ileri yönelik daha fazla götürebilir. Fakat batarya kısmına geçtiğimiz zaman burada 33 wattlık güç desteği bulunuyor. 33 wattlık güç desteğiyle 1 saat içerisinde şarj olabiliyor Redmi Note 10 Pro. Ama Redmi Note 11 Pro'ya geçtiğimiz zaman 67 wattla birlikte burada 40 dakika içerisinde şarj olabiliyor. Aradaki 20 dakika size fazla koyacaksa tercih edebilirsiniz. Ve Redmi Note 11 Pro'da MediaTek'in Helio G96 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciler fazla benim tercihim değil, zor durumda olmadıkça. Mesela Redmi Note 11 Pro mantıklı aslında o işlemciyle birlikte ama biraz fazla ısınan ve biraz hantal çalışan işlemciler. O yüzden dolayı burada Snapdragon'un 732G işlemcisi olan Redmi Note 10 Pro'yu da tercih edebilirdim. Onun dışında neredeyse bütün özellikleri de aynı. Arasında neredeyse hiçbir fark bulunmuyor. Gelelim Poco X3 Pro'ya. Ya bu X3 Pro'yu duyduğum zaman gerçekten eski zamanlar geliyor. Eski zamanlardan da kastım buradan 1-1,5 sene öncesi. Yani telefon gerçekten popülerdi. Yine böyle ekonominin kötü olmaya doğru gittiği zamanlar ama X3 Pro'nun gerçekten çok popüler olduğunu hatırlıyorum. Hatta X3 Pro'nun hangi videosunu çeksem direkt tutuyordu. Çünkü gerçekten fiyat performans telefonuydu kendisi. Şu an 8000 TL bantları ile 9000 TL bantları arasında değişiyor. 8000 TL'ye almak mantıklı mı? Yine mantıksız ama yurt dışı kısmı ya da ikinci el kısmına gittiğiniz zaman hala almak mantıklı bana göre. Ekran kısmında IPS LCD 120 Hz desteği bulunuyor. Batarya kısmında 5 mAh 33 Watt desteği bulunuyor. Ama işlemcisine geldiğimiz zaman kamera kısmında çok çok başarılı değil. Ayrıca onu da belirteyim. Ama işlemcisine geldiğimiz zaman Snapdragon 865 işlemcisi bulunuyor. Zaten en yüksek kare hızlarında, en yüksek grafiklerde bütün PUBG gibi oyunları oynatabiliyor. Yani sırf işlemciden dolayı bu telefonu yurt dışı ya da hani ikinci el kısmında alabilirsiniz. Onun dışında şu an bu fiyatları almak yine mantıksız. Bunun yerine daha güncel ve daha iyi özelliklere sahip telefonlar bulunuyor. Ama X3 Pro ismini duyduğum zaman gerçekten hani aklıma güzel zamanlar geliyor niyeyse. Çünkü X3 Pro olduğu zamanlar hani tam böyle ekonominin biraz daha kötü olmasına doğru gitmeye yakın zamanlardı. Şu an fiyatı bayağı yükseldi ve çok tercih edilen maalesef ki bir telefon değil kendisi. Samsung Galaxy A52. Şimdi A52 tercih edilir mi? Bence tercih edilmez. Bir kere 5G desteği bulunmuyor. Onun yerine A33 5G tercih edilebilir bence. Hem ekran kısmında aynılar, bir fark yok. İşlemci kısmında A33 5G biraz daha önde. Bunun dışında kamera kısmında da neredeyse aynılar, arasında bir fark bulunmuyor. Fakat güncel bir cihaz olan A33 5G'yi tercih etmenizi kesinlikle öneriyorum. Şu an Samsung Galaxy A52 alınmaz. Fiyatları da 8800 TL bantlarında her ikisinin de. Yani burada kesinlikle A52'den uzak durun derim. İkinci el kısmına da fazla bulaşmayın derim. A33 5G burada direkt sizin çözümünüz olarak karşınıza çıkıyor. Diğer bir fiyat performans telefonu M52 5G. 11.000 12.000 TL bantlarında ve OIS desteği bulunmuyor. Batarya kısmında evet iyi, ekran kısmında iyi, işlemci kısmında iyi ama bana göre kesinlikle bu fiyatı hak etmiyor. 12.000 TL bantlarına çıktığınız zaman burada Samsung Galaxy S20 Fan Edition çıkıyor, A73 5G çıkıyor ya da Samsung Galaxy A53 5G de tercih edebilirsiniz. Ama M52 5G şu an tercih edilmez. M52 5G'de bir aralar gerçekten çok fazla popüler bir telefondu ama şu an maalesef ki bu fiyatlarla popülerliğini tekrardan kazanamaz. Şu an maksimum alacağı fiyat 6000-7000 TL arası fiyatlar.
Yani onun dışında ben bu telefona kesinlikle para vermem. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi S20 Fan Edition. S20 Fan Edition bana göre alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. 11.000 TL bantlarında her özellik kısmında iyi diyebilirim. Artı olarak kamera kısmında biraz daha iyi ve kamera kısmıyla birlikte güzel işler çıkartabiliyorsunuz. Ama burada ileri yönelik baktığınız zaman 5G desteği maalesef ki bu telefonda bulunmuyor. A73 5G geçtiğimiz zaman aynı fiyatlara ve 5G desteği bulunuyor. Fakat kamera kısmında S20 Fan Edition biraz daha önde. Buna ek olarak adaptör desteği kutusundan S20 Fan Edition'la birlikte çıkarken A73 5G'de maalesef ki çıkmıyor. Kamera kısmında evet zaten S20 Fan Edition önde. İşlemci kısmında zaten yine S20 Fan Edition biraz daha önde. Ama 5G desteğiyle birlikte yani bir eksi alıyor S20 Fan Edition. Bu da gerçekten büyük bir eksi çünkü Türkiye 5G desteği geldiği zaman bu telefonda bu bulunmadığı için biraz üzülebilirsiniz. Ama kamera performansı ile birlikte kesinlikle yüzünüzü güldürecektir. A73 5G'nin kamera performansı kötü değil ama S20 Fan Edition'ın kamera performansı kesinlikle size yetecektir. Peki ben hangisini alırdım diye sorarsanız ben fazla ileriye düşünen bir insan değilim. O yüzden dolayı S20 Fan Edition'ı burada tercih ederdim. Yani elime ulaştığı zaman da S20 Fan Edition daha fazla tercihim oldu. Ama ileri yönelik fazla düşünen biriyseniz A73 5G yerine bence A53 5G de alabilirsiniz. Arasında çok büyük bir fark da bulunmuyor. 10.000 TL'ye düşüp de hatta 10.000 TL'nin belki aşağısına düşürebilirsiniz A53 5G'yi. A53 5G'de burada tercih edebilirsiniz. Onun dışında S20 Fan Edition kesinlikle benim tercihim. Yani alınabilecek cihazlar var bana göre hala. Alınmayacak cihazlar da var. Onun yerine zaten diğer cihazları da önerdim. Ve buradaki telefonlar hala günümüzde tercih edilebilecek ve geçen senelerde çok fazla popüler olan telefonlardı. O yüzden dolayı biraz da sizi bilgilendirmek için böyle bir video çekmeyi düşündüm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarımda da asgari ücret 8500 TL olduğu zaman bildiğiniz gibi fiyatlar artacak her türlü. Yani çoğu telefonun fiyatı sabit kalmayacak. Oradaki favori telefonlarımdan da bahsedeceğim. Yani ona göre bir piyasa değerlendirmesi yapacağım ve alınabilecek her segmentten telefonları önünüze sunmaya çalışacağım. Bundan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olup zil açmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neyse gideyim de yatayım. Şu an sesimi zaten mikrofondan almıyorsunuz. Dondurdum. Mikrofonda videoma da bakmayın fazla. Telefondan kaydediyorum. Onu da mikrofona bağlıyorum. Çünkü sağ olsun ki kameramızda mikrofon yok. Hadi neyse. Ayrıca hani alt tarafında güzel bir şey var falan zannetmeyin. Genellikle şortla donla falan çekiyorum. Sizin tabi haberiniz yok. <laughs> Alt tarafı görmediğiniz için. Neyse görüşürüz beyler.